Değerli arkadaşlarım, bugünkü konumuz hemşirelik ve mobbing. Biliyorsunuz ki hemşirelik sağlık sistemi içerisinde kilit rol oynar. Hemşire multidisipliner ekip ruhuyla çalışır. Multidisipliner demek sağlık sistemi içerisinde olan her ekip ile hemşire birebir iletişim halindedir. Birebir bağ kurar. Sağlık profesyonelleri mobbinge neden başvurur? Hemşire ekip içerisinde mobbinge uğramasının temel sebebi nedir? Hemşireler mobbinge karşı kendilerini nasıl savunabilirler? Bu sorulara cevap oluşturabilmek için şimdi bazı yanıtlar vereceğim, bazı açıklamalar yapacağım arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olur. Biz hemşireler olarak ekip içerisindeki meslek gruplarının mobbingini nasıl önleyebiliriz? 1. Rol ve sorumluluklarımızın bilincinde olarak. 2. Yönergende yazılanları bilerek. 3. Mesleğin bilincine sahip olarak. 4. Kendimizi nasıl savunmamız gerektiğini bilerek ve nerelere başvurmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Bunları yaparsak kendimizi çok rahat bir şekilde savunabiliriz. Hastalar ve hasta yakınlarının mobbingini nasıl önleyebiliriz? Aslında bunun da çok kolay bir yolu var. Hemşirenin en önemli sorumluluklarından bir tanesi hastasıyla birebir iletişim halinde bulunması. Ve bazen verdiğimiz çok küçük bir bilgi bile çok büyük bir mobbingi önlememize yarayabiliyor. Maalesef ki her insanın eğitim seviyesi bir olmuyor. Elbette ki elinizde olmayan ve fiziksel şiddet boyutuna gelen mobbingler de vardır. Bunlara karşı da caydırıcı cezalar gelmediği sürece devam edecektir. Caydırıcı cezaların en hızlı bir şekilde gelmesi gerekir ve biz hemşireler olarak da her mobbinge, her şiddete karşı durduğumuzda buradan bir kez daha söylemek isterim. Mesleki örgütlenme bu durumda son derece önem arz etmektedir arkadaşlar. Çünkü biz birlik ve beraberlik içerisindeyken mobbinge karşı durduğumuz vakit kazandığımız, galip olduğumuz durumlar da vardır. Son dönemlerde iki hekimin özellikle hemşirelere yönelik yapmış olduğu mobbingler cezasız kalmadı örneğin. Biz mobbinglere karşı her zaman duracağız ve sevgi ortamı oluşturacağız. Birlikte güçlü olacağız, birlikte başaracağız. Şiddetin olmadığı bir ortam yaratmamız dileğiyle sevgilerimle, sağlıkla kalın arkadaşlar.